Arkadaşlar herkese merhaba. Ben mister Kol. yetmiş sekiz kiloda elli küsur santim kol için kanalımı takip edeceksiniz arkadaşlar. Tamamen natural şekilde ve doğal şekilde. Bunun özellikle altını çiziyorum. Herhangi bir protein tozuydu, işte steroiddi, yok işte bazılarının söylediği gibi sintoldü falan. Bunların hiçbirisi yok arkadaşlar. Tamamen natural ve inanın asgari düzeyde besinle yapıyoruz. Ee, yani zaten biliyorsunuz hayat pahalılığı var. İstediğiniz kadar yiyemiyorsunuz artık. İstediğiniz şeylerden yiyemiyorsunuz. Bunu asgari düzeyde tutarak en verimli şekilde e, çalışmanız gerekiyor ve e, hacim almanız gerekiyor. Ben hala bu hacim almaya devam ediyorum arkadaşlar. Siz de almaya devam edeceksiniz benim kanalımı takip ederek. Şimdi arkadaşlar bugünkü konum e, aslında e, geçen yorumlardan bir tanesini gördüm. Arkadaşlarımızdan bir tanesi e, barbell curl çalışırken veya herhangi bir şekilde e, çalışma esnasında bilekte veya işte dirsekte ya da işte e, şunu herkes dile getiremiyor. Yani dirsekteki ağrıyı söyleyebiliyor. Bilekte kaldırırken de bir anda bir şimşek çakar gibi ağrı oluyor. İşte kaldıramıyorum, yani gücüm var ama kalkmıyor. Buradaki bir sıkıntıdan yüzünden diyor. Ve bir de şu var. Tam kasın, yani şu kasımızın şu bölgede bir yer. Yani tam şu bölgede bir yer. İçinde ama tam nerede olduğunu bilemediğiniz için tarif de edemiyorsunuz. Edemediğiniz için tam doğru o noktaya bir tedavi uygulayamıyorsunuz. Yani ne olduğunu anlayamadığınız için e, herhangi bir müdahalede bulunamıyorsunuz arkadaşlar. Bu sebeple e, o birazcık geride kalıyor ama aslında çok o da çok önemli. Çünkü e, çalışma stilinizi tamamen baştan sona etkileyebiliyor. Bu yüzden mümkün olduğunca oraya da e, özen göstermeniz gerekiyor. Burası gerçekten çok ciddi. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz neredeyse. Yani istediğiniz gibi ağırlığı kaldıramıyorsunuz. Diyorsunuz dur şunu şöyle kaldırayım diyorsunuz. Pat buradan bir ağrı göre geri bırakıyorsunuz. Ve çok sinirlenirsiniz, öfkelenirsiniz arkadaşlar. <laughs> Ama bunların hiçbirisi sizi yıldırmasın. Çünkü bunların hiçbir tanesi düzelemeyecek şeyler değil. Önemli olan vücudunuzun bütünselliğinin korunmuş olması. Gerisi emin olun kendiliğinden geliyor. Şimdi arkadaşlar gelelim bu bilekteki duruma. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz özellikle spora yeni başlayan veya yeni yeni ağırlıkları arttırmaya başlayan arkadaşların birinci problemi bileğinde oluşan ağrılar. Şimdi şunu şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kasınızın güçlü olması demek bir şeyi kaldırabilmeniz manasına gelmiyor. Çünkü kaslarınızın bağlı olduğu eklemler bunu kaldıramayabiliyor. Yani siz güçlüsünüzdür, kaldıracak gücünüz var ama bu kalkmıyor. Yani buradaki sizi etkiliyor. Buradaki etkiliyor. Kaldırabilirsiniz ama etkiliyor. Yapamıyorsunuz. Bu da sizi çok öfkelendirir. Hatta spordan soğutabilir. Ee, yani bunun çözümleri arkadaşlar aslında şöyle söyleyeyim size. Öncelikle özellikle bilek için söyleyeyim. Bu bileği kaldırırken bu bilekte oluşan ağrı sizin bileğinizin güçsüzlüğünden meydana geliyor. Yani bilek hareketleri biliyorsunuz. E, bench'e veya evdeki divana, e, herhangi bir yastığın oraya sert bir yere kolunuzu koyun arkadaşlar. E, ya hani öncelikle çalış, ısınma, çalışmaya başlamadan önce arkadaşlar şu hareketlerle mutlaka uzun bir süre ısındırın. Hem ileri hem geri, hem ileri hem geri şekilde ısındırın. İkinci olarak e, bu şekilde tutun arkadaşlar. Bunu buraya bastırırken bunu da buraya bastırın. Yani şu şekilde e, kuvvet uygulayın. Bu aynı zamanda sanki sizin bir dumbbell'la çalışıyormuşsunuz. Dumbbell, dumbbell'la bunu e, çalıştırıyormuşsunuz e, hissiyatı verecektir. Yani aynı şey, hiç fark etmez. Aynı kuvveti uyguluyorsunuz çünkü. Birini dumbbell'la uyguluyorsunuz. Birini kendi kuvvetinizi uyguluyorsunuz. Oraya uygulanan kilo şiddeti aynıdır. Yani biraz kuvvet vererek ve bunu tersi olarak bunu buraya çekerken bunu da buraya çekin ki hani zorlasın şöyle, şu şekilde zorlasın. Sonra buraya çekerken bunu buraya çekerken, yani bunu böyle yaparken bunu da böyle birazcık zorlayın ki e, birbirinden destek alarak çalışsın. Öncelikle bunu e, idmana başlamadan önce bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde e, mutlaka ısıtın bileklerinizi. İkinci olarak bunu hem, yani bu ısınmayı sakın es geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Ne kadar güçlü olursanız olun, ne kadar ağır kaldırıyor olursanız olun, e, bunu yapmak zorundasınız. Yapın. Her seferinde yapın. Hiç ihmal etmeyin. Emin olun vakit kaybetmiş gibi olmazsınız yani. Önce onu yapın, sonra sporunuza geçin. İkinci olarak arkadaşlar e, eldiven bileklikler vardır biliyorsunuz. Eldiveni giyiyorsunuz, bir de şuradan cırt cırtı vardır, böyle çekersiniz tık diye kapatırsınız. Onu mutlaka kullanın. Eğer bu ağrılar başlamışsa e, belli bir güce ulaşana kadar, yani bu bilek o artık o ağırlığa alışana kadar o cırt cırtı kullanın arkadaşlar. Kesinlikle çok işe yarıyor. Belli bir süre e, kullanın. Ondan sonra zaten gerek kalmayacak. Ama önce o bileğe destek şart oluyor. İnanın çok faydası oluyor. Çok ciddi bir fayda sağlıyor. Bunu size özellikle tavsiye ediyorum. Yani o mutlaka o bilek, yani e, bu eldiven gibi olmasa da sadece bileği de sarsa o cırt cırtı yapın. Bunu mutlaka iki bileğinize de uygulayın. E, tabii bunu beslenme olarak da e, her zaman söylüyorum arkadaşlar. İçerisinde e, kolajen olan besinler yemelisiniz. E, bunu işte bunu da yani haftada bir e, işte hani kelle paça gibi çorbalarla falan tedarik edebilirsiniz. Bunu tavsiye ediyorum. Haftada bir yiyin yani bunu. E, çok işinize yarayacaktır. E, veya hani bunu suplement gibi almak isterseniz de eczanelerde glikozamin M S M diye geçer. Bu doğrudan eklemleri e, destekleyici e, üründür. Yani o tür kullanmak istemeyin. Hemen kelle paça falan yiyemiyorum. Ay çok ağzım kokuyor, inanılmaz puh yapıyorum gibi hissederseniz gidin onu kullanın yani.
Ee, arkadaşlar diğer de, diğer konuda dediğim gibi dirsek konusu. Mesela e, bu dirsek ağrımaya başladığında hem enseye hem de alna triceps'te çok sıkıntı yaşarsınız. Bunu yaşadığınız için arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim size. Yani alna triceps yaparken mesela şu alna yapmayın. Biraz daha geriye yapın. Arkadan alın şu şekilde. Yani bunu yaparsanız burası çok kıvrılır. Çok fazla dirseğinize vurmaya başlar. Ee, ve bu sürekli bir kendi kendine devam ettirir. Yani dört beş ay, beş altı ay devam edebilir bu ağrı. Ee, bunu e, dediğim gibi yani en az şekilde şu şekilde biraz daha yukarıdan alın. Yani biraz daha kafanızın arkasına vererek alın. Ee, ikinci olarak yine enseye çalışırken arkadaşlar bunu birazcık daha geriye vererek e, biraz kendinizi yatırabilirsiniz. Şu şekilde çalışın. E, yani şu, şu kıvrık fazla olmasın. Şu şekilde olsun. Yani böyle yaparsanız burası çok kıvrılır ama bu kırk beş derecede kalacak şekilde çalışın. Bu şekilde. Bu şekilde yaparsanız yine çok fazla dirseğe biner. Bunu sakın yapmayın. Yani mümkün olduğunca şu dirsek açısı doksan derecede kalsın arkadaşlar. doksan derecede kaldığında dirseğe verilen yük miktarı azalıyor. Verim hiç alamamaktansa bu şekilde almak daha mantıklı. İkinci, üçüncü olaraksa e, arkadaşlar, bir de eğer spor salonunda yapıyorsanız tabii, eğer hani evde değil de spor salonunda yapıyorsanız makarayı arkadaşlar e, geniş, tam geniş tutmayın, tam omuz hizasında, yani şu şekilde tutarak çalışın. Bunu yapmayın şimdilik. Yani şu şekilde çalışmayın makarada. Çünkü o direkt dirseğe vuruyor. Ama bu şekilde yaparsanız kolunuz buradan destek alacağı için bir tık daha rahat çalışırsınız. Ee, üçüncü olarak arkadaşlar şuradaki ağrı. Bu çok e, sıkıntı bir ağrıdır arkadaşlar. Bunu çalışırken size gerçekten e, çok sıkıntı yaratır. E, bu sıkıntıyı atlatmak için de e, yapacağınız şey aslında basit. Barla çalışıyorsanız eğer Z bar kullanmayacaksınız. Yani tamamen düz olsun. Şu şekilde çalışacaksınız. Tam indirmeyeceksiniz. Asla tam indirmeyeceksiniz. Şu şekilde fazla indirmeden, yani şu şekilde indireceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şu şekilde kaldıracaksınız. İndireceksiniz, kaldıracaksınız. Asla tam olarak indirmeyin. Şu şekilde indirip kaldıracaksınız. Yani burayı sürekli beslemeyle alakalı. Bir de tam indirirseniz sıfırdan alacağı için şurayı çok acıtır. Tam bunun içindeki o bölge var ya, orayı çok acıtır. Ee, bu düz olacak. Neden düz olacak? Bunu eğer birazcık böyle yamuk bir şekilde Z barla olarak yaparsanız tam o dediğimiz bölge ağrıyacak. Direkt olarak oraya vuracak ve bırakmak isteyeceksiniz, çalışamayacaksınız. E, mutlaka yani e, mümkün olduğunca düz olsun. Hatta birazcık daha bu dışa doğru bile açılı çalışabilirsiniz. Yani şu şekilde e, Z barı o şekilde tutabilirsiniz. İçe doğru tutmayın. Dışa doğru tutun. Bu şekilde çalıştığınızda buradaki ağrının Hissetmeyeceğinizi, geçeceğinizi söyleyebilirim. Ee, bunu tabii ısıtmayla birazcık daha yumuşatabilirsiniz. Burada genellikle ödem oluşuyor arkadaşlar. Yani burada size zararlı olan bir şey yok ama üstüne gidemiyorsunuz ağrının. Yani bazı ağrıların üstüne giderseniz geçer ama bazı ağrıların üstüne gittikçe daha çok acır. Bu onlardan bir tanesi. Bu yüzden onun üstüne gitmiyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bir önceki videomda da dediğim gibi açı çok önemli. Açıyı doğru ayarlarsanız oradaki ağrıları da e, bertaraf edersiniz. Hem bu sayede ona iyileşmesine vakit kazandırmış olursunuz. Hem de antrenmanda vakit kaybetmemiş olursunuz. Bu videomda böyle bir şey olsun. Hemen böyle kestirmeden direkt konuya girerek <laughs> fazla uzatmadan. Ee, şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben mister Kol.